Bahis sitesine kendi adıyla bir hakemin kayıt olması için o hakemin geri zekalı olması. Ben mesela hakemim, bu işi yapmak istiyorum. İpekçim derim ki ya İpek senin adınla gireyim de oradan oynayayım. Yani hakem dediğin adamın ortalama bir I Q'su vardır. Kendi adıyla girmesi için bir insanın geri zekalı olması lazım. Hakemler de geri zekalı olmadığına göre bu hakemler bahis sitelerine niye üye?
Neye güveniyor?
Çünkü İpek bahis sitesi Türkiye Futbol Liglerinin yayıncısı ve kardeşim. Futbol Federasyonu olarak adını alıyorsun bahis sitesini, Futbol Ligi'nin, ikinci ligin, üçüncü ligin isim hakkını veriyorsun, yayın hakkını da veriyorsun. Bizim futbol ligimizi bahis sitesi yayınlıyor. E sen de bir hakemsin. İkinci ligin, üçüncü ligin maçını nereden seyredeceksin? E yayıncı kuruluştan seyredeceksin. Yayıncı kuruluş kim? Bahis sitesi. Senin o yayıncı kuruluştan o yayını izleyebilmen için o siteye üye olman gerekiyor. Medya patronuna bahis sitesini satıyorsun. Hakem bahis sitesindeki yayını izleyebilmek için bahis sitesine üye oluyor. Sonra hakemler bahis sitesine üye olmuş diye federasyon başkanı açıklama yapıyor. Bahis sitesinin sahip olduğu medya hakemler bahis sitesine üye olmuş diye haber yapıyor. M I altıda bu ikinci komedi filmi olabilir.